Alors on
Selamlar dostlar, ne haber, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Left dört Dead bire başlıyoruz arkadaşlar. Left dört Dead biri oynayacağız, sonra Left dört Dead ikiye geçeceğiz ve tüm senaryoları oynayacağız arkadaşlar. İlk kanalda çekmiştim. Neden ikinci kanalda da çekmeyeyim dedim ve oyuna başladım. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir seri olur arkadaşlar. Hadi bakalım, devam edelim. Şimdi birinci oyundan başladık. Selam Allah, eğim yanıyor bizim. Şimdi nereden gidiyorduk onu unuttum. Yani gidiş yerlerini birazcık unutmuş olabilirim. Şöyle ikisine bir vuralım. Hızlıca devam edelim. Bir de arkadaşlar ben bilgisayar aldım galiba. Ta şu an tam nasıl diyeyim size? E, emin değilim bilgisayarın o okeyliğinden. Çünkü bilgisayarda ufak bir sıkıntı çıktı. Ama merak etmeyin. Çok güzel oyunlar yakında çekeceğim. Yani bayağı ödüllü ödüllü oyunlar çekeceğiz yani. Ama birazcık süre, birazcık süre. Ondan sonra gelsin güzel oyunlar. Biz de eğleneceğiz, siz de. Sen bir Allah oyu docu kestin mi? Deagle da seviyorum aslında. Tek atıyor ya. Şöyle rastgele sıkayım birazcık da. Buradan aşağı inmiyoruz abi. Buradan devam. Şu köşeden. Bildiğim kadarıyla e, birinci oyunun ilk bölümü olması lazım. Çünkü oyunda öyle gözüküyor yani. Şunu alalım. Deagle varmış burada bir tane daha. Gerek yok. Şuradan devam. Mouse'um çekiyor nedense şu an. Bir dakika, onu ayarlamam gerekiyor. Tamam, ayarladım. Mouse'umun kablosu takılmış. Kablolu kullanıyorum. Fakirim, yapacak bir şey yok. Kızmayın bana. Ama vurman lazım oğlum ya. Bu gitti. Sen de git. Bazen eğim nedense vurmuyor abi. Allah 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 Allah. Abi kurtar. Kurtar kurtar kurtar. Bu arada bu oyundaki botlara nasıl diyeyim? Şeyim böyle gıcığım. Önceki seriyi belki önceki kanaldan takip edenler varsa hala burada neden botlara karşı sinirli olduğumu bilirler. Aha burada. Tamam. Yani bir bölümde hangi oyunun bölümündeydi hatırlamıyorum ama bir bölümde beni inanılmaz deli etmişlerdi. Bu oyuna geri dönmek de beni bir şey yapıyor böyle, nasıl diyeyim, hüzünlendiriyor. Vagonun kapısını açacakmışız. Peach gel buraya gel. Şunun kapısını açacağız da şuradan bir şunu alayım ben. Abi burada tank geliyor diye hatırlıyorum. Şurayı bir temizleyelim abi. Burada çünkü sıkıntılar çıkacakmış gibi hissediyorum. Çünkü oyunu önceden bitirdim, oynadım. Ha, burada sıkıntılar çıkacağından eminim. Şu kapıyı bir açalım şimdi, geri kaçacağız. Kaç. Burada eminim tank geldiğine ya. Ay yo, gelmedi.
Merhabalar.
Lan nasıl düştün sen? Ha, gelmiş. Şunu attım.
Something tank mı? Ha, tanka kusmuk bombası atınca acaba öyle bir şey mi var lan? Ben bak ben bu oyunda böyle şeyler bilmiyorum. Tanka kusmuk bombası atınca zombiler acaba tanka saldırıyor mu? Neyse, başarım da kazandık en azından. <laughs> Öyle düşünelim. Ama artık gitmemiz lazım be. Şunu aldım. Devam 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 devam. Katanayı ver. Katanayı ver. Şuradan şunu ver. Hadi bakalım, katanamızı da aldık. Bizimkilerin canı gitmiş. Bu oyun da hiç eskimiyor ya. Ne kadar şey olursa olsun hiç eskimiyor abi, oyun güzel. Ben oyunu oynarken eğleniyorum. Buradan geçeceğiz. Buradan böyle gideceğiz. Buradan değil. Şu ileriden döneceğiz sağa doğru. Aynen. Gel bakalım gel. Aa, nasıl ölmedin sen? Şunları bir keselim. Allah, yandı hep burası ya. Şuradan molly alacağım bu arada. Şöyle yetişirsem aldım. Bu arada arkadaşlar senaryo senaryo ilerleyeceğiz. Yüksek ihtimalle sekiz dokuz bölüm olur. Ee, tüm senaryoları bitireceğiz. Mesela bu bölümde bu senaryoyu komple bitireceğiz. E, o yüzden uzun bölümler olacak. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok desteğe ihtiyacım var şu an. sekiz abonemiz var diye biliyorum. Ee, gayet güzel bir başlangıç yaptık ama biz ne kadar iyi ilerlersek o kadar iyi olur. Sen gel bakalım şöyle. Tamam, öldü. Şu bölüm bir bitsin ama. Bu da bayağı uzun bölümmüş, şakasız. Bayağı uzun bölümmüş. Git git bitmiyor. Kustu altıma. Allah cezası şey. En sevmediğim yaratıklardan biri abi ya. Şu Sprinter. En zor anda çıkıyor geliyor kusuyor kanka altımıza. Ondan sonra oyun sıkıntıya giriyor. Allah. Uzi var. Aa, oğlum nasıl vuruyor lan buradan? Şunu içeceğim. Lan git. Ben burada takılmıştım ya. Ben burada takılmıştım be abi. Ben buradan nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Şuradan galiba. Ha tamam, varmış burada yol, tamam. Evet, ilk bölümü bitirdik. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz. Bizimkiler gelsin şu içeriye. Hadi artık gelin. Ben kitimi de harcamadım ha. Kitimi harcamadan buraya kadar geldim. Güzel geldik. Gir artık içeri. Gir. Aynen. Kapa kapıyı. Çok güzel. Erkenden bitirdik ilk senaryo, ilk bölümü. Senaryonun ilk bölümünü. Hadi bakalım ikinci senaryoda görüşürüz. Evet, ikinci senaryodan selamlar dostlar. Ee, on bir dakika gibi kısa bir sürede bitirmişiz ilk senaryo. Hatta daha kısadır yüksek ihtimalle. Benim kesişlerim, kes, ehe, kesişlerimle beraber o bayağı iner. Bir beş altı dakika görürsünüz siz. Hadi bakalım şimdi ikinci bölüme başlayalım. Oyunu gerçekten unutmuşum ama onu fark ettim.
Ama oyunda böyle hızlı hareket etmeyi sevdiğimi hatırladım. Gerçekten hızlı hareket etmek sarıyor. Şimdi bakalım, burada A K M A K şunu alacağım. Umarım yolları karıştırmam. Bu yolda yolla, bu oyunda yollar sıkıntı birazcık. Tank mı? Ne alaka lan? Lan çekilin. Of, ağaçla ne güzel dojladım. Ama Molly'yi atamadım, o sıkıntı. Gidin lan. Tank nerede? Gel lan buraya. Öyle adamı anladınız siz. Küfür etmeyeceğim. Tankı çok basit geçtik. Zorluk hani kolayda falan da değil bu arada. Yanlış anlamayın beni. Normalde oynuyorum. Çünkü bu oyun, şöyle bir şey söyleyeyim. Yani normalin üst hani şeyler çok zor. Hani nasıl diyeyim? Mesela imkansız var. Hani en zor seviyesi oyunun. Gerçekten çok sıkıntı hani. Şu silah güzeldi diye hatırlıyorum ya. Buradan mıydı, buradan mıydı? Bomba atar var. Bomba atarı almayacağım. Nereden de hatırlamam gerekiyor şu an. Buradan bir gidelim. Tamam, güzel. Hunter da... Aba! Allah bile aldı yanlışlıkla ya. Tüh. Ülke takımı gol yiyor ya. Ben bu botlara acımıyorum arkadaşlar. Siz acıyor musunuz bunlara? Ben acımıyorum şahsen. Burnumda bu arada bir sıkıntı var. Böyle konuşurken tıkanıyor arada. Neden bilmiyorum. Sesim arada bir garipleşiyorsa sıkıntı etmeyin. Şimdi nereden gidiyoruz? Şuradan tekneden gideceğiz. Öyle artık. Allah kahretsin, benim eğim ne böyle? Hadi artık. Tamam, bu da öldü. Baba ölüm animasyonuna bak. Yani oynayacağım oyunların spoilerını vermek şu an bir tık şey olur, erken olur sizin için. Allah. Daha garanti de vermeyeyim şimdi. Hani oynayacağım deyip de eğer bilgisayar işi olmazsa, hani uzarsa falan sizi de kandırmış olmayayım, yalan konuşmuş da olmayayım. O yüzden birazcık e, söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Bir anda böyle güzel bir oyun videosu görebilirsiniz yani. Onu diyebilirim ama. Tamam, bu da gitti. Allah. Abi bu silahın scope'u var. Niye scope açılmıyor? Sonradan gelmesinler diye vuruyorum bunları.
Bu oyunda da bayağı başarımım var aslında da bu oyunun tüm başarımlarını yaptım diye bir video çekebilirim. Ee, bir tane kanal var arkadaşlar, şu an ismini vermeyeceğim çünkü daha herhangi bir alıntı yapma, anı-, alıntı yapmadım ama alıntı yaparsam veya ne bileyim bir içerik çalma gibi durumum olursa söylerim zaten aldığım kanalın ismini. Ee, bizde öyle olmaz. Biz içeriği alıyorsak da söyleriz. Ee, dediğim gibi yani şey olabilir.
I don't need these pills.
Bir kanalda sen niye benim şeyimi aldın? Geri zekalı herif. Bir kanalda gördüm böyle işte oyunların tüm başarımlarını yapıyorum diye videolar çekiyor. O da güzel bir kanal. Ee, yapabilirim. Yapılabilir. Bir yerde Hunter geliyor. Güzel güzel güzel. Bu silah güzel ya. Bu silah bayağı vuruyor hem. elli mermisi de var. Mermi sıkıntısı da çekmiyorsunuz. Öyle artık. Ben miyim kötü yoksa bu mermiler mi gitmiyor anlamadım ama. Lan adamı vuramıyorum, geri zekalı herif. Siktir git. La gidin. Abi benim eğimde cidden bir sıkıntılar var bugün. Ben oynayayım. Allah, FIFA oynamaktan kafayı yemişiz iyice. FIFA'da kariyer yapıyorum da arkadaşlar hiç eğim yani hiç güzel durmuyor. Zaten uzun zamandır da oynamıyorum oyunu. Buradan mıydı? Arka taraftandı galiba. Bir yerden gidiyorduk.
Grenades here.
Bir yer buradan gitmiyormuşuz lan. Neredendi? Burada katana önemli kanka. Burası yakın mesafe. Burada silah gerek yok. O Allah, kaçamadık. Vur, vurun lütfen. Vur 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 abi, vur. Öldüm anasını satayım siz. Vurana kadar. Abi kit basın ya. Luis kit bas git. Luis kit bas git. Kit bas git. Lan öleceğim öleceğim, çekil, öleceğim öleceğim. Allah kahretsin. Bak bu bundan bahsediyordum işte. Bir anda kusuyor kanka. Ondan sonra biz acı çekiyoruz. Neyse bir kitimizi basalım. Şuradan atlayacağız. Lan bu ne? Uf, iyi refleks gösterdim ha. Allah atladı. Neyse Allah'tan arkaya düştük. Abi bu jockey de sıkıntı. Ölmüyor ki. Tamam, bunları da kestik gibi bir şey zaten.
Bu arada Outlast oynayabilirim arkadaşlar. İsterseniz Outlast oynarız. Eski oyunlara biraz gitmiş gitmiş gibi yaparız böyle. Allah cadı var. Ben vallaha bakmadım sağa. F dedi mi? Tamam.
Safe house.
Burada burada kapı burada gel. Hoppa, ikinci bölümü de bitirdik. Bu daha iyi bu arada.
Everyone inside.
Şu kiti ver. Haydi dostlar, haydi dostlar, haydi.
Cover me.
Ya da basmayacağım. Arkadaşlar ikinci bölümü de bitirdik. Üçüncü bölüme geçelim. Evet dostlar, ikinci bölümden merhabalar. Hadi bakalım şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bizimkileri hiç bekleyemem şu an.
Let's get moving. Look over here.
Hop şöyle tık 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 keselim. Ha, bunları çalıştıracağız değil mi burada? Şimdi hızlı olmamız lazım işte. Burada bunu çalıştırıp köprüyü açacağız. Okey. Gel bakalım. Ha, şuradan şuna basacağız.
Hmm, starting these generators is going to alert the horde.
Hadi bakalım. Evet. Kendimizi koruyacağız. Bir de şunları çalıştıracağız daha. <clears throat>
Here they come.
Charger gördüm. Siktir et onu. Şunu açarsam. Beni koru birazcık. Beni koru. Beni beni ko be, bana. Eyvah. Yarım saat vuramadılar.
Grenades here!
Ney? Abi. Şuna vur, şuna vur. Attım Molly'yi de. La çekil artık. Benim eğim yanıyor. Benim eğim yanıyor. Öl. Öldü. Tamam hızlı şimdi, hızlı hızlı. Koş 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 koş. Lan nereden gidiyoruz buraya? Nereden gidiyoruz lan oraya? Şuradan. Tamam bizimkiler kendilerini koruyor zaten. Bunu da açalım.
Ammo here.
Nerede bunun şey düğmesi? Burada. Hadi bakalım. Son bir tane kaldı. Kese kese gidiyorum. Sıkıntı yok. Kaç tane kaldı jeneratör? Bitti mi lan?
Abi bitti mi? Ne? Karizmam mı? Bitmedi. Bitemez. Kimse bitiremez.
Bitti galiba.
Köprüyü mü indireceğiz? Bitmiş. Kendi takım arkadaşını vurdum. Mal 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 mal. Gelme bana. Bana gelme. Tankı kestik. Bir şey olmuyor abi. Jeneratör kaldı mı ya? Bir.
Hear that? Boomer.
Ben de kit basacağım. Ne oluyor lan? Tank geliyor da. Bu da öldü. Oğlum. Jeneratör kaldı mı ya? Ha, köprü açıldı, köprü açıldı, koş.
The bridge is ready. Let's go.
Lan adamı düşürdü. Kalk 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 kalk. Bil kalk, yaşlı dedem kalk. Kalk.
O zaman derim kalk, Trankomuz kas, elimde durmaz, telefon çalar.
Hadi gidiyoruz. Koş. Ananı, burada birimizin ölmesi lazım.
Get to the bridge.
Hayır ya. Burada birimizin ölmesi lazım. Burada şimdi kaybedersem naneyi yeriz.
Got it.
Naneyi yeriz burada yapamazsam var ya. Koru beni, koru beni, koru beni, koru beni, koru beni, koru beni lütfen, lütfen. Lütfen. Yaptım. Oh. Burada burayı yapamamaktan o kadar çok korkuyorum ki. Kendimizi feda ettik ve bölümü geçtik. Biraz kalp kırıcı bir bölüm ama başardık. Evet arkadaşlar, bir, birinci senaryomuzun Left dördün birinci bölümünün sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendimizi feda ederek bölümü bitirdik. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.